Merhabalar. Bu videomuzda kesirleri ve kesir çeşitlerini işleyeceğiz. Bir bütünün eş parçalara bölünmesi sonucunda ortaya çıkan eş parçaların bütüne olan oranını gösteren ifadeye kesir denir. Bir kesirde pay, payda ve kesir çizgisi bulunur. Kesirler basit, bileşik ve tam sayılı olmak üzere üçe ayrılır. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir. Paydası 6, payı 4 olan basit kesir 4 bölü 6 olur. 4 bölü 6 kesiri modellenirken bütün 6 eş parçaya bölünür. Eş parçalardan 4'ü boyanır. 4 bölü 6 kesri 6'da 4 ya da 4 bölü 6 diye okunur. Basit kesirler daima bir bütünden küçüktür. Payı paydasına eşit ya da paydasından büyük olan kesirlere bileşik kesir denir. Bileşik kesirler hiçbir zaman bir bütünden küçük olamaz. Paydası 4, payı 7 olan bileşik kesir 7 bölü 4 olur. 7 bölü 4 kesri modellenirken 4 eş parçaya bölünmüş bütünlerden yararlanılır. 7 bölü 4 bileşik kesri 4'te 7 ya da 7 bölü 4 diye okunur. Bir ya da birden fazla bütün ve basit kesirden oluşan kesirlere tam sayılı kesir denir. Tam sayılı kesirler daima bir bütünden büyüktür. 1 tam 2 bölü 5 kesri modellenirken bir bütün ve 5 eş parçaya bölünüp iki parçası boyanmış başka bir bütün kullanılır. 1 tam 2 bölü 5 tam sayılı kesri 1 tam 5'te 2 ya da 1 tam 2 bölü 5 diye okunur.